Ben Recep Çelik, bin dokuz yüz altmış beş yılında Aşağı Piribeyli'de doğdum. İlk ve orta öğrenimimi Aşağı Piribeyli'de yaptıktan sonra liseyi Emirdağ'da okudum. bin dokuz yüz seksen altı yılında Aşağı Piribeyli Belediyesi'nde Yazı İşleri Müdürü olarak göreve başladım. Bu süreçte dışarıdan İktisat Fakültesini bitirdim. bin dokuz yüz doksan dört yılında belediye başkanlığı seçimlerinde aday oldum. yedi oyla Aşağı Piribeyli Belediyesi'nde seçim kaybettim. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında vatandaşın tercihi, teveccühüyle de tek aday olarak seçime katıldım. Ee, bir dönem Aşağı Piribeyli'de belediye başkanlığı yaptım. iki bin on beş yılında şu anda e, faaliyette bulunan Reis Nakliyat E, firmasını kurdum ve Piribeyli'de zahire alım satımı, hububat alım satımı ve nakliye işlerine başladık. Uzunca süre nakliye işleri ve geniş çaplı zahire e, alım satımı yaptıktan sonra da son iki yıldır zahire işini bırakarak Emirdağ'a yerleştik. Ticari hayatımızı Emirdağ'da devam ettirmeye karar verdik. Reis Nakliyat iki bin on beş yılında kurduğumuz bir şirketimizdir. Ee, arkadaşlar bunu da soruyor. Neden Reis? Ben belediye başkanlığı yaptım. Dolayısıyla bizim bölgemizde de belediye başkanlarına belediye reisi, reis denir. Onun için şirketimizin adı da Reis olarak adlandırılmıştır. iki bin on iki yılında çıkarılan İş Sağlığı ve Güvenliği Yasasıyla bütün işletmelerin iş sağlığı güvenliği hizmeti alması zaruret halindeydi. Burada bu, bu hizmeti verebilecek bugüne kadar herhangi bir yatırım, herhangi bir girişim, herhangi bir şirketle, şirketleşme yoluna gidilmediği için bu hizmetin dışarıdan alınmaması adına, ayağında hizmet sunulması adına İlka İş Sağlığı Güvenliği şirketimizi kurarak böyle bir yola başladı. Arkadaşlar telkinde bulundular. Bilmediğiniz bir işe girişiyorsunuz diye bir e, bizi çok caydırmaya çalıştılar tabiri caizse. Ama e, iki bin on iki yılında çıkan bir yasayla iş kazalarının önlenebilmesi, azaltılabilmesi anlamında bütün iş yerlerinin bu hizmeti alması gerektiği yasayla tespit edildiğinden böyle bir hizmetin Emirdağ'da olması zaruret halindeydi. Çünkü Emirdağ organize sanayi çok güzel gelişen bir sanayi. İşçi istihdamı anlamında sayı bin beş yüzleri geçmiş. E, keza Emirdağ'da resmi kurumların bu hizmeti alması gerekiyor. Emirdağ'da inşaat işi yapan firmaların bu hizmeti alması gerekiyor. Böyle bir boşluğu gördük ve değerlendirmek istedik. E, Allah'ın izniyle bu hizmeti de en iyi şekilde vereceğimize, Emirdağ bu dışarıdan aldığı hizmeti ayağında bu kurumlara, iş yerlerine, insanlara sunacağımızı düşünüyoruz.
Ben Bilge Kaan Çelik, Reis Nakliyat Tarım Ürünleri Şirketi'nin genel müdürüyüm. Kurmuş olduğumuz ikinci şirketimiz olan İlka İş Sağlığı ve Lojistik şirketimizle birlikte yaklaşık yüz elli çalışanımızla şu anda Emirdağ'ımızda hizmet veriyoruz. Aldığımız bayrağı daha ileriye taşımak için elimizden gelen gayreti göstermeye devam edeceğiz.
Reis Nakliyat firmasının yan kuruluşu olan İlka Lojistik firmasına İş Sağlığı Güvenliği Birimi ve İş O S G B kuruluşuna bağlı olarak yaklaşık dört ay önce Recep Bey'in telkin ve teşvikleriyle İstanbul'daki tecrübelerimizi aktarmak ve Emirdağlılarla paylaşmak için dört ay önce İlka Lojistik İş Sağlığı firmasına bir ekip üyesi olarak katılmaktayız. İş güvenliği uzmanlığı görevini yapmaktayım.
Reis Nakliyat'ta muhasebe müdürüyüm. Adım Gökhan, soyadım Caran. Bir yılı geçkindir Reis Nakliyat'ta muhasebe müdürlüğü yapmaktayım. iki bin yirmi iki hedefimiz elli milyona yakın, e, ciro gibi planlıyoruz.
Yeni kurulan iş sağlığı güvenliği ile ilgili şirketimiz Emirdağ'da bu anlamda ihtiyaç olan bir hizmeti sunmak üzere kurulmuştur. Yoksa Emirdağ'da bulunan hem fabrikalar hem de e, iş yerleri, e, resmi iş yerleri bu hizmetleri Eskişehir'den, Afyon'dan, dışarıdan temin etmek durumunda kalıyordu. İnşallah bu e, hizmetlerimizi de en kısa sürede faaliyete geçireceğiz. E, Emirdağ'ın hizmetine sunacağız.